Ha, başladı.
Ne yapıyorsunuz anlatın.
Biz kule yapacağız. Evet. Bardaktan kule. Hadi hadi.
Oh.
Bunun üstüne koy. Ben şöyle yapayım. Üstüne koy.
Hı hı.
Hadi. Koy. Koysana.
Ya ben herkes kendi şeyini yapar ya değil mi anne?
Hayır dev kule yapacağız değil mi?
Hı hı.
Ben de yapacağım.
Tamam o zaman hadi.
İyi herkes kendi kulesi. Hı. Ay. Bayağı yüksek oldu. Ha! Ne yapıyorsun? Baba ay ay. Ay.
Annenim ben, baban değil.
Anne.
Ha.
Benim kulemi bozuyor ya.
Tamam.
Unuttum. Oh. Evet.
Biraz daha büyük yapabilirdin. Tekrar dene.
Ana küçük uyandı.
Ben biraz uzak oldu. Eh, İyi maaş. Maaş mı? Maaş. Hop. Bitti. Ben bayağı uzun bir kule yaptım.
Abla böyle yapacağım.
Kule.
Böyle yapacağım.
Nereye koyacağım ben?
Böyle neye koyacağım lan?
Boşluklarım var oralarda.
Ha burada.
Hı hı. Yetmediği takdirde Zeren'den destek al. Yukarı koy.
Benim daha var.
Neye koyacağım?
Zeren. Bardak verir misin?
Hadi üstünü tamamlayın Zeren.
Ha?
Sonra beraber yıkarsınız onu.
Bardak verir misin?
Ay!
O da...
Ya! Ya Zara! Ya anne!
Aa, olsun tekrardan yap tekrardan bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yıktırmadım!
Bir şey olmaz.
Yok!
Baştan yapın. Kocaman kule yapın hadi. Beraber. Beraber büyük kule yapın. Beraber yapın hadi. Birlik olun.
Tamam.
Birlik olun.
Peki.
Ama sen öyle yaparsan olmaz ki. Olmaz yani öyle.
Yıkılabilir.
Değil. Yana koyacaksın. Yana koy. Yana. Yana koy.
Ya anne.
Ya anne.
Tamam, sen yap. Sen yap.
O zaman ben kendi kulemi yapacağım. Bu da benim. Hı? Evet. Evet. Bu kadar almam gerek. O benim.
Koysun koysun.
Neyse koy koy kocaman yapalım.
Hı hı, bence de kocaman olsun. Sonra beraber yıkarsınız onu.
De. Bir tokmada.
Hayır. Yıkmıyor.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Hadi. Devam et.
Yıkmıyorum dedin yıktın. Tövbe tövbe.
Çok yakın koymuşsun ondan herhalde Zeren.
Benimki çok düşecek.
Tamam benimki düşmeyecek.
Benimki de. Korkuyorum.
Hadi üstlerine koyun.
Hadi koy koy koy.
Böyle yapayım mı?
Oy.
Devam et.
U- Uzak.
O çok yak- şey aralık. Heh. Tamam.
He?
Tamam.
Ama niye böyle
Arasını birazcık yaklaştır. Ha.
Tamam bitti. Oy. Ha. Bu kule biraz zor olacak.
Oh.
Ay.
Neyse ben yapayım.
Korkuyorum ben.
Hadi bakalım tamamlayın.
Korkarsam hiçbir şey yapamam. Hep düşerim.
Zeren kuleyi biraz şey yaptın sanki.
Dur ne yapıyorsun?
Değişik yaptın.
Ha! Ay. Alo.
O arasını düzeltmen gerekiyor Zeynep. O arası çok fazla açık. Bozuluyor o yüzden.
Ah olmadı ya.
Tekrar yapın.
Ha tekrar boz. Boz. Şimdi bu sefer bu sefer hepsini hep beraber yapacağız.
Aa, dedim.
Bir sen bir ben, bir sen bir ben kocaman bir kule yapacağız. Hadi oradan başlayalım.
Evet.
Limon. Hayır öyle değil böyle böyle.
He.
Eline ne bardak gelirse.
Bakıp da almak yok.
Bence bardakları bir toplayın.
Tamam gel topla.
Hadi top.
To İtti toplayamıyorum.
Toplayın toplayın. Kırılıyor bak gördün mü? Sonra nasıl yapacaksın öyle itiyorsun? Heh, düzelt. Hepsini tek tek topla topla bak ablan gibi.
Topla.
İç içe koy.
Sen topla.
Ben seninkini aldım.
Benimkini niye alıyorsun? Ver bakayım.
Hepsinden koy koy koy. Bırak seninki benimkini. Hepsi karışacak zaten.
Sen benimkinden al ben de seninkinden hadi.
Hı hı. He, sen
Toplayın toplayın toplayın. Toplasana anneciğim ayırmana gerek yok. Hepsinden alabilirsin topla. Beraber yapacaksınız sonuçta.
Ya basket gibi.
Hadi topla.
Hop iki benim.
Tamam hadi topla.
Bak iki tane sen iki tane ben. Bak iki iki.
Tamam mı? Hadi. Şimdi yapın.
Aynen.
Tamam. Hadi. Uy.
Ama hayır.
Hadi yapın dediğinde anne.
Hı hı.
Hadi başlayın.
Ama şey daha büyük bir kule yapacağım.
Evet. Yan yana koy.
Ve üstlerine kule yapıyorum.
Çok aralık verdim bak yine Zeynep. Heh. Bir, biraz öbürünü heh, onun arası tamam.
Artık anneanneslere geçti. Ben artık anne. Oo.
Yeterli üstünü doldurun bence.
Dur bekle. Kenarlarını ben, ben bir yapayım. Tam şuraya kadar olması gerek.
Sen de üstünü doldur. Aferin. Heh.
Hadi dayan doldur. Uf. heh. Öyle değil. Doldur öyle. Sonra böyle. Gidiyor sonra böyle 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 böyle.
Tamam sen yap. Sen yap. Sen işine bak.
Ben öyle değil. Öyle değil. Ben yap ben altları yapayım sen de üstleri.
Tamam. Şey duruyor için ben hareket, hareket edemiyorum.
Ben çok hızlı yapıyorum.
Ben de. Bak. Ne olmuş? Sen bir bak.
Oo.
Çok büyük olmuş demek. Hani ben üstleri yapacaktım?
Ben de yapacağım.
Uy. <laughs> Sen dur. Dur.
Ya ben mi yapacağım?
Orayı. Ana bardağım bitti benim ya. Bardağım bitti. Bardak versene.
Niye burada bir tane var?
Bardak versene. Bardak versene.
Aa!
Bardak bitti bardak.
Bardak ver. Ha.
Hadi bir, iki, üç.
E, e.
Yakın.
Eh.
Yine yapar mı?
Çok güzel. Evet.
Hadi yapın bir daha yapın.
Çok güzeldi. Ama biz bir tane yapamadık. Tüh.
Bir tane daha yapalım.
Biz. Hadi hadi.
Hadi.
Bu sefer ben ananasları. Sen bu sefer aa dur sen ananasları ben limonlarım. Hı hı. Ananas ananas. Ananas bu. Limon bunlar.